Eğer o Sinan'ı Begüm aratmadıysa bak yazıyorum buraya. Benim adım da Ayşegül değil. Adamı biz sevdik. Adam kıymete bindi değil mi?
Poyraz. Ya benim ben yabancı değil. İkinci Poyraz. Bir aç.
Hayırdır Poyraz evladım, ne yapıyorsun?
Mete'ye bir şans vermeye karar verdim dedim. Öyle dondu kaldı çocuk.
Albayım bir dilekçe yazar mıyız?
Kime yazacağız be evladım?
Genel kurmaya. Onların elinde fazla Ayşegül vardır. Belki bir tanesini verirler bize.
Hem özlersiniz birbirinizi. Böyle kavuşmanız çok güzel olur.
Ben kavuşmak istemiyorum ki. Ben ayrılmamak istiyorum.
Bu ülkede ayrılık acısı çekilecekse onu da en iyi biz çekeriz.
Küçücük çocuk. Sinan babamın peşini bırak dedi bana. Ben o çocuğa ne deseydim?